Merhaba, ben Sümeyye. Akdağ İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıfa gidiyorum. ABC bağlama oyunda sadece harflerle değil, elinizdeki herhangi bir oyuncakla da yapabilirsiniz. Bir renkten iki tane olması gerekiyor. Ve önceden oynadığım, boyadığım tahtalarım var, renkli. Bunlarla ABC bağlamayı yapacağız. Şimdi herhangi bir rengimi şöyle birleşecek şekilde diziyorum.
Şimdi tahtalarımı koymaya başlayacağım. Dizdiğimde ilk önce sarı ile sarıyı birleşmesi gerekiyor. Sarı ile sarıyı birleştirdim. Şimdi ise pembe ile pembeyi birleştireceğim. O yüzden hemen şöyle birleştireyim. Şu anda pembe ile pembeyi de birleştirdim. Şimdi yeşili birleştireceğim. Şuradan uzun renklerimi alıyorum. Şuradan şu şekilde renklerim aldım. Şimdi yeşille yeşili de birleştirdim. Mavi kaldı. Maviyi de birleştireceğim. Şu şekilde sığmadığı için bazenleri olmuyor. Şöyle koyayım.